Şu ana kadar Şampiyonlar Ligi'nin en iyi golcüsü kim? Julian Alvarez mi, Pavlidis mi?
Pavlidis'in playoff potasındaki performansını bir tık daha öne çıkartacağım. Pavlidis.
Pavlidis mi, Gyökeres mi?
Gyökeres rekorları alt üst etti. Burada Pavlidis'i yine öne çıkartacağım. Benfica Sporting eşleşmesinden Gyökeres biraz daha lig bazında etkiliydi.
Pavlidis mi, Santiago Jimenez mi?
Bu eşleşmede Jimenez'i bir adım daha öne çıkartabilirim.
Santiago Jimenez mi, Dembele mi?
Playoff'ta da gollerini attı Dembele.
Dembele mi, Muhammed Salah mı?
Muhammed Salah da lig performansıyla olağanüstü bir sezon geçiriyor. Şampiyonlar Ligi'nde şimdiki lig olarak sayılıyor ama grup etabındaki en az gol attığı sezonu geride bıraktı. Tabii ki de daha iyi oyuncu Salah ama Dembele.
Dembele mi, Harry Kane mi?
Oo, derinden yaralandım. Harry Kane demek istiyorum. Harry Kane.
Harry Kane mi, Mbappe mi?
Kylian Mbappe geç açıldı. Kane diyeceğim ya. Kane.
Harry Kane mi, Vinicius Junior mu?
Vinicius Junior.
Vinicius Junior mu, Haaland mı?
Vinicius Haaland'ın üzerinde.
Vinicius Junior mu, Rafinha mı?
Rafinha kesinlikle.
Rafinha mı, Lewandowski mi?
Oo, iki takım oyuncusunu, iki takım arkadaşını birbirine kırdırıyoruz. Bence Lewandowski'ye sorsanız da Rafinha der. Rafinha bu sezonun her şeyiydi Barça için.
Rafinha mı, Guirassy mi?
Aa, işte şimdi geldik fasulyenin faydalarına. Serhou Guirassy çıktığı her maçta gol katkısı yaptı. Bence aktif en iyi santrfor Şampiyonlar Ligi nezdinde yine belirtiyorum. Belki ligde kötü günler geçiriyor Dortmund ama Şampiyonlar Ligi'nde onun sayesinde basamakları birer birer tırmandılar.